Polisçe boşaltılmasından, şiddetle boşaltılmasından bu yana 15 gün geçti. 15 gündür buralar polis işgalinde. Görüyorsunuz 15 gündür vatandaşa alan yasak, 15 gündür vatandaşa park yasak. Halbuki 18 gün bizim denetimimizde kaldı park. Her gün yüz binlerce insan giriyordu. Oysa görüyorsunuz ki hiç kimse giremiyor. Vatandaş kendi alanında gezemiyor. Anayasal hakları gasp ediliyor. Biz de 15 gündür sokaklardayız. Şiddet durana kadar sokaklarda olacağız. Geçen hafta Ankara'da katledilen Ethem Sarısülük'ün katilini bırakmışlardı bizi şiddetin en kötüsüne alıştırmak için. Alışmayacağımızı gösterdik, sokağa çıktık, hayır dedik. Katilleri serbest bırakamazsınız dedik. Bu hafta adaletsizliklere karşı sokağa çıkacaktık. Dün Lice'de bir katliam yaptılar. Yaralıların ve ölen arkadaşın sırtından vurulmuş olması devletin özellikle kendilerinin çözüm süreci dediği şeyde ne kadar sahtekar olduğunu gösterdi. Bu devletin şiddetsiz duramayacağını gösterdi. Şiddetten ne umduklarını şimdi tartışmak istemiyorum. Çok da yakından bilmiyorum ama şiddetten bir şeyler umuyorlar. Oysa biz bugüne kadar direnişçilerden bir tek tabanca çıkmadı, bir tek kurşun çıkmadı. Hep çıplak el, çıplak göğüsle bu polis şiddetine karşı direndik. Direnmeye devam edeceğiz. Çünkü insanın doğasında vardır şiddete karşı direnmek. Bugüne kadar hep barış içinde olduk. Her yer Taksim dedik. Taksim bizim, İstanbul bizim dedik. Çünkü vatandaşız, tabii ki bizim olacak. Oysa devlet hayır benim istediğim vatandaşın olacak dedi. 15 gün önce Gezi Parkı'nı şiddetle boşalttıklarında Başbakan şiddeti kaldırdık, vatandaşa açtık dedi. Sanıyorum vatandaşlar bu 24 yevmiye maaş verdikleri polisler bizim anayasal haklarımızı onlara devrettiler. Ama böyle gitmez. Hiç kimse zulümle abad olamamıştır. Olamayacaklar. Oysa korumasız sokağa çıkamıyorlar, çıkamayacaklar. Çünkü zalimler zulmediyorlar. Zulümlerinde boğulacaklar. Bu vatandaş bir aydır, tam bir aydır sokakta ve eve girmek de istemiyor. Çünkü haklarının bilincine vardı. Çünkü şiddetin çözüm olmadığını gördü ve gösterdi. Korku duvarını açtı hepimizin son zamanlardaki moda deyimimizle. Artık şiddetten korkmuyoruz. Bundan sonra eğer şiddeti tırmandıracaksa iktidar katliamlara başvuracaktır. Ondan da korkacağını sanmıyorum halkın, çünkü Lice'de de denen bir katliamdır. Lice'deki katliamı zaten Kürt coğrafyasında 10 yıllardır yapıyorlardı. Belki büyük şehirlere de onu taşıyacaklardır ama bence çok şiddetin kaygan zeminindeler. Kendi şiddetlerinde boğulacaklar. Bu gazlar mazlar insanlara hiçbir şey yapamıyor ama bilinç devrimi yükseliyor.
Bilincimiz artıyor, halkın bilinci artıyor. Düne kadar evinde dizi izleyen insanlar bugün polisin karşısında dimdik duruyorlar, kaçmıyorlar. Benim söyleyeceğim bu kadar şimdi.